Abi bana beş dakika izin verebilir misin? Kur, kurban olayım, ben gidebilir miyim beş dakika dışarı?
Gidebilirsin ama şunu söyleyeceğim. Öfkesini kontrol edemeyen burada kalamaz, haberin olsun.
Yok, beş dakika geliyorum Acun abi hemen.
Tamam.
Bağırma lan milletin içinde!
Çırpınırdın Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Çırpınırdın
E un meci intens, însă sportiva din Turcia reușește să
Ah ölmeden bir
să își asigure medalia de
Düşebilsem toprağına, ah ölmeden bir görseydim, düşebilsem toprağına.
Merhabalar. Bugün Esra Kiraz'la beraberiz. Kendisi uzun süredir takip ettiğim, hayranlıkla izlediğim bir bilek güreşçisi. Türkiye'nin bir numarası diyebiliriz. Ben yakından tanıyorum. altı Avrupa, altı altı dünya, yedi Avrupa, yirmi iki Türkiye şampiyonluğu.
Yok, tam altı dünya şampiyonu.
Sen mesela bilek güreşi yapmasan bence başka bir sporda da çok başarılı olurdun gibi geliyor. Gelmeden önce hatta onu düşündüm, böyle güç sporlarında. Mesela boksta.
Boks değil de benim şöyle söyleyeyim, milli takım antrenörlüğümde halterde eee, beni çok istediler.
Hı hı.
Yani aslında keşke halter yapsaymışım ben.
Evet, fiziğin falan çok uygun.
Esneksin bir de değil mi?
Yani es- o zaman kaç yaşındaydım mesela? on sekiz yaşında falandım yani. on yedi on sekiz yaşındaydım ki ben on yedi yaşında da boksa başlamıştım yani. Ve normalde bak on yedi yaşında olup da şu anda hangi antrenöre sorarsanız sorun on yedi yaşındaki bir sporcuyu boksa almazlar.
Hadi ya. İstemez. Aynen öyle.
Çünkü niye? Her spor branşında şu vardır. Ağaç yaşken eğilir.
Senin genetiğin de çok iyi ya. Nerelisin?
Ben Erzurumluyum. Erzurum İspirliyim.
Oo, yakınız.
Sen nerelisin?
Ben Kars, Azerbaycan. Yakınız.
Aa, evet yakınız aynen öyle.
Doğulular her zaman bir adım önde güç sporlarında. Karslılarla Erzurumlar çok iyi geçinemez diyorlar ama ne diyorsun? Hatta bir sevmezler birbirlerini.
Evet aslında öyle.
Onu ailede var mı böyle sporculuk, babada falan anne?
Şöyle e, tabii benim mesela dede, hele ki babamın baba tarafım mesela dedelerim çok güçlülermiş. Var. Yani çocukken sorarlar yani işte doktor olacağım, öğretmen olacağım işte. Ben mesela beden eğitimi öğretmeni olmak istiyorum derdim.
Ali Biçim videosunu anlatıyorsun. Liseler arası bir turnuva diyorsun.
Aynen öyle. Yani tamamen tesadüf.
Tamamen tesadüf mü?
Bir de şöyle bir olay var. Öğrencilik hayatımda çok agresiftim. Yok hani ilaç kullanıyorsun da böyle oluyor bilmem ne. İlaç milaç yani yok aslında ama benim kendi vücudumda yani kendi vücudumda mı artık salgılanan böyle inanılmaz bir agresiflik vardı. Agresif.
Şey soracağım, agresiftim dedin ya böyle hiçbirini böyle sağlam dövdün mü lisede, ortaokulda?
Evet.
Hissettim onu çünkü sorayım dedim.
Evet. Üç tane kızı birden dövmüştüm.
Ciddi misin?
Evet.
Kıskanıyorsun kızım.
Bir şey oldu mu kızlara?
<laughs> Yani bayağı kötü etmiştim ya.
Yani. Hadi ya.
Ben şiddete karşıyım diyorum. Yani e, hoş şeyler değil bunlar.
Buna bir kinlendim. Bir şey oldu, bir atışma oldu derste, bana böyle bir laf soktu. Böyle tahrik olmak için yer arıyorum zaten.
Bir sene çalışıyorsun sadece saniyeler için ve elinden gelen her şeyi yapman gerekiyor orada. Eğer masanın etrafını dönmemiş olsaydım, eğer
Mesela bilek güreşi çok temasa dayalı bir spor. Hani adam geliyor karşına, sen ezmek istiyorsun. Hani sakin insanlara göre değil bence bu spor. Tam senin yapına göre.
Evet, aslında şöyle diyor herkes bana, sen e, bilek güreşi için yaratılmışsın. Teşbihten hata olmaz derler ya. E, sen bilek güreşinin Naim Süleymanoğlu'sun diyorlardı bana.
Bir yanda yaşanan o güzel günler, bir yanda.
Öyle bir sporcuyla benzetilmek benim tabii ki de çok hoşuma gidiyor. E, şanlı Türk bayrağımızı her daim e, zirvede taşımak için elimden gelenin en fazlasını yapmaya çalışıyorum yani.
Mesela Engin Terzi şu an kaç yaşında?
Engin abi şu anda kırk altı yaşında olması lazım.
Şu an müsabık değil.
Müsabık.
Müsabık değil mi hala?
Müsabık aslında bıraktığını söylemişti ama bilmiyorum yani şöyle, eee, şimdi bu spor öyle bir spor ki sen hani ne kadar bırakmak istersen iste ondan kopamıyorsun. Engin abi kaç yıldır benim belki benim yaşım kadar bu sporla ilgilenmiş bir sporcu, efsane bir sporcu zaten bu. Yani bunu kim ne derse desin inkar edemez yani ve bilek güreşinin yürüyen ansiklopedisi olarak biliniyor bu adam.
Kesinlikle. Dünyada iki üç kişiden biri yani şöyle.
Kesinlikle yani birincisi kol kırılmalarının en büyük nedeni düzgün ısınmamak. Bir diğer neden de sen bir anda on kilo yirmi kilo düşüyorsun. E son, son dakikalara da yarışmaya da beş altı kilonu bırakıyorsun. Ne oluyor? Bütün eklem sıvıların komple boşanıyor.
Değil mi? Su atıyor.
Diyorum.
En sevdiğin yemek?
Valla en sevdiğim yemek ne biliyor musun? <laughs> Eee, karalahana dolmasını çok seviyorum.
Kuymak. Onlara sinirleniyor musun? Mesela özelden D M'den masa, mesela adam sana hoşuna gitmeyen bir şey yazıyor.
E zaten meyve veren ağaç taşlanır. Bu net. Şimdi bana yorum yapan kişiyi ben kale alabilmem için gerçekten nasıl diyeyim? Bak mesela Engin Terzi bana yorum yapsa, bana kötü yorum bile yapsa ben derim ki ya abi bu, <laughs> bu işin adam piri yani.
Hı hı. Sen gurur duyarsın. İyi ya da.
Ya işte baksana basmış işte testosteronu ya basmış ilacı falan filan bilmem ne.
O neyden biliyor musun? Sen hani bir kadına göre çok güçlüsün.
Mesela bir tane adam izliyor, dedik ya bilgisayar bağımlısı, yediremiyor çünkü sen bir erkekten güçlüsün. Erkek de böyle aşağılık kompleksine giriyor ekran başında.
Evet, evet, evet.
Bu zaten çağımızın artık sorunu mu desem, hastalığı mı? Kendinden güçlü bir kadın fiziksel olarak istemiyor.
Evet, bu kesin baş, basmıştır diyor yani.
Aynen.
Bu kesin kullanmıştır diyor. Ya kardeşim,
Doping kontrolü falan.
doping kontrolü şöyle söyleyeyim sana. Zaten eee, çok dikkat çeken bir sporcu olduğum için, görüntü olarak çok dikkat çektiğim için her yarışmanın sonrasında beni test alıyor.
Evet.
Ben hep temiz çıktım.
Ben bir sorun yok.
Zaten aynen öyle. Te- Zaten kullanmış olsaydım bu zamana kadar çıkardı. Benim mesela bir tane bir tane bir kız vardı, rakibim vardı. Sol sağ dünya şampiyonu oldu. Onu da test aldılar mesela. Kız mesela ilaçlı çıktı. Kız ilaç.
Sen kullansan ben seni düşünemiyorum yani.
İlaç kullanan adamlar var ya. Vücut geliştirme yapan o kadar ilaç kullanan adamlar var. Ya niye karşıma geldiğinizde yeniliyorsunuz? Anladın mı?
Madem o kadar kaslısın, kullan gücünü.
O kadar kaslısın, o kadar ağırlıkların altına giriyorsun. Vücut geliştirme yapmış ve kofti, <laughs> balon olarak yani benim tabir ettiğim sporcu.
Dolu. Bir tanesi de ben birazdan.
<laughs> Estağfurullah.
Birazdan ezecek beni.
<laughs> Estağfurullah. Teknik gösteririm.
Gösterebilirsin.
Hı hı. Zaten teknikleri öğrendikten sonra bence birçok e, yenemediğin kişileri yene, yeneceksin diye düşünüyorum.
Değil mi? Ben, ben onun için geldim zaten. Biraz bir şeyler öğreneyim diye. İşin üstadından.
Estağfurullah.
Mesela Özgür, Özgür abiyle siz kapışıyorsunuz o fuarda. Özgür abi sen mesela hemen yıkamıyorsun. Özgür abi şey yazmış altına yorumlara. Ben biraz teknik bildiğim için Esra zorlandı falan yazmış.
Ben sana bir söyleyeyim mi? Özgür abi eğer izliyorsa şöyle izlesin bence.
İzleyecek bu videoyu.
Özgür abi resmen beni şöyle söyledi. Hatta onları çekmemiş maalesef. Ben abartmıyorum, bin kişiyle maç yaptım orada TÜYAP'ta.
Evet. Gelen...
Ve bana ne dedi biliyor musun? Böyle yaptı. Bekliyorum dedi. Yorul, öyle geleceğim karşına.
Aa, kurnaz.
Yo- Tabii yorul. Benim en sevdiğim antrenmanlardan birisi sarmal tutamak. Bunu bu şekilde sarıyoruz. Sarıyoruz. Tam böyle avucum bu şekilde böyle denk gelecek şekilde tutuyorum. Çektim. Burada biraz masa uzak olduğu için ancak böyle çekebiliyorum. Şimdi buradan tuttum. Kolumu bilek güreşi pozisyonunda tutuyorum. İçeriye doğru büküyorum.
Bu ısınma zaten.
Evet. Baş parmağımı diğer parmaklarımın yanına alsam daha mı iyi olurdu?
Allah. Senin işin. Masada mı yapayım? Şeyde.
Masada yapsan daha iyi olur.
Bu kadar sarsam yeter zaten.
Aynen yeterli. Hı hı. Ya bir de Bir şey söyleyeceğim. Bu İstersen bence sil videoyu tekrardan. Sadece içe büküş yaptığın için ee, baş parmağın dışarıda olması daha iyi oluyor. Parmaklarına daha çok yükleniyor çünkü. Öbür türlü biraz parmağından da yardımcı oluyorsun ama böyle parmağından destek almadan oluyor. Biraz daha düzeltmen lazım. Bileğini bu şekilde düzeltmen gerekiyor. Çok aşağıdan tutma. Tam biraz ortalasan daha iyi olur.
Komik değil ama bu video çekilirken gülmekten ölmüştüm. O adama. <laughs> Videoyu editlerken krize Beni çeksene. Yabancılık hissettim solda mesela.
Yükleniyor olabilir.
Bunda rahattı baş parmaklarım.
Hı hı. O işte sağ koluna olan güvenin daha fazla, sol koluna biraz daha az olduğu için olabilir. Bunu ayakta da yapabilirim yani.
Hı hı. Ben ayakta salonda yapıyordum bu yaptığım hareketi.
Bence yani aynen ayakta da olabilir. Çünkü oradaki olay biraz rahatsız edici yani istediğim gibi düşemiyorum.
Tamam. Ayakta yapalım.
Bunu böyle deneyeyim, ayakta yapayım. İçeriye doğru büküyorum. Artık e, vücut alışık olduğu için bir bütün olarak gidip geliyor yani masa varmış gibi.
Evet. Yıllarca e, bilinçli yapılan antrenmanların sonucu. Tamam.
Sar onu sol kola dene.
Sağ ile başlasam olur mu?
Hiç fark etmez. Oradan koltuk altını açma hiçbir zaman. Bilek güreşinde en önemli kurallardan biri. Row aç, aç, açmayacaksın row'unu.
Çok keyifli bu arada. Bu aparat. Bunu nereden temin edebilirler mesela almak isteyen?
Bunu e, Tuğra Bozan bana hediye etmişti. E, bilek aparatlarında bence Türkiye'de bir numara. Tuğra Bozan e, bu işte bunun bir numara arkadaşlar. Koltuk altını açma. Şu şöyle dışarı doğru değil de tam böyle içeri doğru böyle bak. İçeri doğru böyle hop.
Ama çok yorucu ya.
<laughs>
Ne yapsın, alışık değil.
Bize bu gripler çok önemli. Yani parmaklarım güçlü olursa bileğimi daha iyi içe büker, daha iyi kullanabilirim.
Bu ne ya? İnanılmaz.
Değil mi? Şu an e, elli beş kilo ile yapıyor bu hareketi.
İnanılmaz.
Çoğu güçlüyüm diyen yapamaz büyük ihtimalle. Erzurum genetiği sağlam. Hareketi biliyorum.
Sıra sende. Aynen. Şöyle aynen buraya koy. Ee, tam içeri bükmen gerekiyor aslında ama.
Bana ağır geldi.
<laughs>
Esra abla diyeyim. Yaşı da büyük benden. Yaşını söylesem mahsur var.
yirmi sekiz sıkıntı yok.
Çok ya küçük gösteriyor.
Genç, genç yerden küçük göster.
Mesela yirmi sekiz yaşında Esra abla.
Ben çok küçük sanıyordum. Gelmeden önce kameramanla da konuştuk biraz. yirmi yirmi iki falan diyordum. Şimdi doğal olduğu için büyük ihtimalle. Mesela.
Aynen. Yoksa mesela yüzüm falan değişik olur. Yani değişirdi.
Tabii.
Ama ben hep <laughs> böyle yani. Ee, şey yapalım. Arttıralım bir onar kilo daha arttıralım.
Harbi mi?
Hafif geldi.
Ciddi mi?
Yani.
Ee, bu, bu vücuda benzemez. Vücut geliştirmeye benzemez.
Vallahi.
O da o bilek kaslarının zayıflığından kaynaklanıyor.
Evet.
Benim kafamın tasını attırma. Seni de o manyak adamlarını da zifte bular, paramparça eder, asfalt diye İstanbul'un sokaklarına dökerim. Herkes haddini bilecek ulan!
Evet, şimdi Z var.
Sıradaki hareket.
İnşallah Z, Z varda yapabileceğini düşünüyorum ama içeri al. Evet. Güzel, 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 güzel. Bas. Arttıralım mı?
İki buçuk belki. Benim için. Sen bir bu antrenmandan sonra birkaç gün ağırlık çalışmamayı düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok yorucu.
Bir iki gün sana da yetecektir bence, dinlen. Ee, şöyle söyleyeyim sana. Bileklerin zayıf görünüyor. Ee, bileklerini daha iyi çalıştırırsan e, biceps ve hani omuz ölçüne göre daha sağlam ve daha iyi.
Taylan diye bir adam var.
Bu hareketleri hayatının bir parçasına at.
Maşallah var mesela. Yani onun için.
Değil mi?
Ee, emin ol, e, hem tutuşların hem de vücut geliştirmede kaldırdığın ağırlıklar çok fark edecek. Deadlift'te, ondan sonra e, ne bileyim squat'ta çok fazla etki sağlamayacak. Çünkü o bacak onda sağlamaz da. Bravo. İyice bük içeri, bük. Evet, bravo. Hadi devam. Devam. Haydi. Bas. Bravo.
Nasıl?
Sporcu mu?
Ben mi? Ben YouTuber'ım.
Ha. Meşhur musun?
Nasıl?
<laughs> Meşhur musun diyorum.
Ya yüz, yüz bin abonem falan var.
Ben Türkiye'de çok bilmediğim için o yüzden.
Kendisi Rusya'nın dağları, <laughs> Kazan dağlarından geldi. Bu hareket, bu hareket de yine bilek hareketi. Çok sevdiğim hareketlerden bir tanesi. Özellikle hook, yani basınç maçı yapanlar için bence bu hareket olmazsa olmazlardan olması gerekiyor.
Çok fena bir hareket. Öldürmez süründürür.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara. Yürü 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 yürü, yolumuz uzun, dağları bürü bürü, düşmanların kahrolsun. Koş yürü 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 yürü, yolumuz uzun, gök börü börü.
Ben bir tane daha çıkartayım ya.
Çıkartalım. <laughs>
Tekniği güzel öğreneyim mi?
Ne yaptın?
Güçsüz bu çocuk.
Bak. Görüyor musun? Bak, çalışan kası görüyor musun? Bak, buradan direkt alta vuruyor.
Sende daha iyi gözüküyor tabii o kaslar.
Estağfurullah.
Sen bana az önce anlattın ya, senin bileğin şuradan başlıyormuş.
Evet, normalde mesela şuradan başlar. Benim bileğim direkt buradan başlıyor.
Harbiden.
Ya biz biz Türküz ya.
Değil mi? Ne öyle süpinasyon?
Biz Türküz ya. Ne yani, yok curl mörl. Bilek kardeşim.
Yani.
Burnumuzda tütüyor Çinli'nin kan kokusu, elimizden yetiyor yüce dünya beyliği.
Mükemmel.
Kan koksun buram buram kan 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 kan, nasıl gelecek Turan kan kan kan.
Salonun, salonun müzikleriyle olmaz ya.
Evet.
Şuradan bir plemne falan çalsa.
Ah.
Onunla çekilmezsen ayıp olur tabii.
Estağfurullah. Bak bunda mesela tutuşlar çok önemli. Parmak kaslarınız çok önemli. İçeriye bükemediği kişinin eline kuvvet veremem. Karşımda sanki rakibim varmış gibi içeriye doğru büküp yatıyorum. İçeriye doğru büküp yatıyorum. Yani diğer parmakların yanında olmasa daha iyi olur.
Burası Survivor beyler, burası Survivor.
Evet, evet, aynen şu an daha iyi. Evet.
Şimdi sıfırdan hiç bilek güreşi bilmeyen birine üstattan beş on dakikada en temel teknikler, en kısa sürede en faydalı neler öğrenilebilir onu öğreneceğiz.
Ee, birinci tekniğimiz top roll, yani üstten çekiş tekniği. Rotasyonla içe doğru bükerek mindere doğru tekniktir. Öncelikle bunu göstereceğim. Tamam mı? İçeriye doğru büküp, içeriye doğru büküp, içeri şöyle birazcık da mesela biraz da masanın altına hafif girmen gerekiyor ki çünkü sırtını devreye sokabilirsin.
Hı hı.
Hani önde değil de biraz geride olman lazım. Çünkü hammer'ımı kasmam gerekiyor. Elimi, ön bileğimi ve rotasyonumu iyi kullanmam gerekiyor. Parmaklarımla e, iyice sıkarak içeriye doğru büküp yukarıya doğru, yani şöyle mindere doğru hamle yapıyorum.
Aynen, ben biraz daha mesela şöyle şeyden tutayım. Şöyle biraz daha hani yukarıdan tutayım. Mesela böyle ya.
Hı hı.
Sen şu bileğini düz tutacaksın. Bileğini hiçbir zaman bilek şöyle düşmeyecek arkadaşlar. Bilek şöyle dik olacak. Dik. Biraz daha bükmen gerek.
Ya bunu bir şey diyeceğim, tekte öğrenmek çok zor ya. Tek idmanda.
Çok zor, çok zor. Ben ya bu işe yıllarımı verdim.
Değil mi?
Tabii. Ellerin, sen bilek güreşi sporu yapan birisi olmuş olsaydın eğer, şimdi sonuç olarak ne olursa olsun, e, şimdi ben yıllarımı vermişim bu spora.
Hı hı.
Artık hilesini, hurdasını, her şeyini biliyorum yani, öyle söyleyeyim.
Evet.
E sen bu sporla ilk defa e, tanışıyorsun. Belki tamam takip ediyor olabilirsin ama hareketler vesaire yapmak çok farklı.
Yapmak çok farklı.
Tekniğe uygulamak da çok farklı. E şimdi sen mesela ellerin bak getir. Görüyor musun elleri? Getir. Ya benim el, avucunun bak bir şuraya bak. Şuraya bak. Yani benim elimin iki... Şimdi sen bilek güreşini bilen bir insan olmuş olsaydın ben ne yaparsam yapayım bak elin içinde kalır. Böyle büker tak. Vücut geliştirme yapan sporcuların en büyük dezavantajı da griplerinin güçsüz oluşu.
Evet.
İstersen kısa olarak bir hook basın, basınç maçını göstereyim sana. Böyle bak düz. Düz basıyorsun. Tam senin yapabileceğin <laughs> şey kamyoncu.
Çekerken böyle kendine mi çekiyorsun, yana mı?
Şöyle mindere doğru ama omzunla beraber. Yani yine bileğin düz oluyor. Bileğin düz oluyor ama düz böyle düz ama şöyle bak. Yani biraz daha şöyle, anladın mı? Evet. Bak bu tekniği daha iyi ve patlayıcılık gerektiren bir şey. Bir daha. Evet güzel. Bir daha. Aynen. Böyle tutup tamam mı? Omzumun arkasına alıp
Pardon. Ben de korktum ya.
adam, adamı dövecek.
Vallahi ben de ondan korktum.
<laughs> Sakin.
Şöyle bir şey sorayım mı? Üç teknik var ya.
Evet.
Senin en çok kullandığın.
Benim en çok kullandığım hook. Ee, narin, narin antrenman yapmıyorum. Narin antrenman sevmediğim için mesela kızlar, kızların bak yüzde doksan beşi değil çekiş yapar.
Onu gördük zaten.
Topuğu yapıyorum. Yani erkek gibi bilek güreşi yapıyorum. Erkeklerin yaptığı gibi böyle kıran kırana böyle kol gücüyle yapıyorum yani.
O zaman şimdi hook tekniği.
Hook tekniği yapıyorum. Çünkü triceps kaslarının iyi olduğunu düşünüyorum. Yani bicepsin de iyi. Ee, yani bak.
Evet, fena değil herhalde.
Tuttum bak. Anladın mı? Şu bak aldın bak aldın aldın.
Buradan zaten kurtulmak çok zor da şuralarda.
Şurada bak şu supinasyonunu taktıktan sonra bu. Böylesin evet düzelt. Önce önce omuzun ve elin dönecek.
Sadece omzumu döndürüyorum.
Elini de unutma. Evet evet bak süper aynen. Aynı anda evet. Bir, bir kere de öğrenilecek hiçbir şey değil.
Evet.
Çünkü o kadar emek yani insanlar şey zannediyorlar bilek güreşi gel hurra bilek güreşi yapalım. İşte sakatlıkların en büyük nedeni de bu. Ama teknik bilseler ve gerçekten düzgün bir şekilde yapsalar ben eminim ki Türkiye'de birçok bileği güçlü kardeşimiz var. Ben biraz anormal bir sporcuyum. Yani.
Ben onu anladım.
Yay dediğin nesneyi Amerikan'a verdik, cenk denilen mesleği.